Evet çok sevgili YouTube, bugün sizlerle beraber ne oynuyorduk lan? Supermarket Together oynuyoruz. <laughs>
Bence baştan al, baştan al, baştan al.
Ya neyse bir şey olmaz.
Abi başlatmadan bir şey söyleyeyim.
Heh. Tabii.
Ben hemen yemeğe gidip gelsem olur mu? Siz başlasanız biraz arasınız.
Olur olur, biz senin maaşından düşeriz, hiç önemli değil.
Sıkıntı yok.
<laughs>
Ben 5-10 dakika.
Hiç demiyor ki maaş veriyorum mu diye.
Karışma lan. Evet arkadaşlar, yan bakan markete hoş geldiniz. Bugün çok pis ciro yapacağız oğlum, müşterilere dövme lan. <laughs> Lan.
Hı hı.
Şimdi Viksel.
Merhabalar. Pardon.
Oğlum o sopayı alırım. <laughs>
Patron döverken.
Product order. Şimdi
Beyler bir sakin.
Başlayabiliriz.
Ben hiçbir şey hocam, ben bir şey yap.
şu an ne yapmamız lazım? Halil bize bir açıklar mısın?
Market ismi.
Ben kasiyerim abi.
<laughs> Ya şerefsiz.
Ben de kasiyerim.
Neyse, malzeme alacağız. Buralara bir şeyler koymamız lazım. Dur.
Tezgah lan bu.
Tezgah lan bu.
Ben ekleyeyim mi?
Tezgah lan bu. Tezgah lan!
Buraya bir tane yazar kasa koyalım.
Bakın şimdi.
Bir tane niye koyun?
Ben bir tane koydum.
3 tane koyun.
Tamam oğlum, bir tanesini koydum.
Öyle mi koyacağım? Tamam. Bir
Ya da bir dakika, başka
Hocam o kasa benim yerim.
tane buraya.
istersen şöyle yapalım mı? Sen nasıl düşünüyorsun? Kasayı nereye koymayı düşünüyorsun?
Ben mi?
Evet.
Bak bir tane de şuraya koyalım.
Bence buraya koyalım. Bak şöyle.
Tamam.
Kasam geldi. Tamam.
Öyle daha iyi gibi.
Tamam, bir tanesi karşısına mı koyacağız şöyle?
Evet.
Tamam. Üçüncüsünü nereye koyalım sence?
Üçüncüyü mü? Üçüncüsü var mı?
Abi bak birini buraya.
Kalabalığız ya.
Beni görüyor musun? Birini buraya.
O zaman biraz geri alayım.
Birini de buraya koyalım.
Tamam.
Bir tane daha al abi, 2000 fazla.
Bir tane de ortaya.
Tamam.
Ama rafa mafa para yeter mi bilmiyorum. Raf alacağız.
Bir tane de ortaya koyalım.
Ya 3 kasa alırsak gene rahat ederiz ya. Fazla müşteri gelir.
Ya zaten 3 şey olsun, hani kimse boşta kalmasın abi. Buraya bak, paralarınızı ondan sonra patron param nerede demeyin. Herkes çalışsın. Bir tane daha atalım.
Zaten daha
Bir kasa daha al abi sen. Aynen bir kasa daha.
stok var.
Za1dec patron, za1dec patron.
Dur, onu nereye koyacağız peki?
Ben para alarak gideceğim. Ortaya, şuraya.
Raf alayım ben size ki yerleştirebilin. 4 tane raf alsam bence ilk şeyden yeter.
Ben kasamdayım.
Yeter abi, 4 raf al.
Yeter yeter. Tam şuraya bakalım. Of.
Alayım mı ürünleri?
Güzel koydum.
Olur olur. Al al, sen siparişi ver. Bak ablacım, yan bakan markete gel, %5 indirim.
Çok güzel.
Sana %5 indirim, gel bak gel.
Yani yan bakat market değil, Dadaşlar market.
Ya dadaşlar ne lan?
Kaç kez söyleyeceğim. <laughs> Yoldaşlar market.
Ya yandan bakan market.
<laughs> Hemen bakalım üstten bakalım.
<laughs>
Patu bir dakika. Za1dec nerede za1dec?
Buradayım, buradayım.
Dur. Bak şimdi.
Yan bakan, yandan bakan olmuyor mu?
Bak şimdi bana bak.
Ha.
Bak yandan bak gördün anladın.
Abi
Yandan bak.
Hemen abi değiştireyim.
bu kadar ürün mü sat?
Reklam olsun.
Evet çok sevgili YouTube, bugün sizlerle beraber oğlum yine <laughs> Evet çok sevgili YouTube, bugün sizlerle beraber neydi lan bu oyun adı?
Merhabalar. Aa.
<laughs> Evet çok sevgili YouTube.
C, C, C.
Lan bir dur lan, bir dakika. Bir dur.
Bir dakika abi abi.
<laughs> Bir dur, bir dur. Bir başlangıç yapalım oğlum ya. Evet çok sevgili YouTube, bugün sizlerle beraber Supermarket Together
Bana vurdular.
<laughs> Supermarket Together oynayacağız. Ekip sağlam, çalışanlarımız sağlam.
Merhabalar.
Ne lan? <laughs> Neyse, süpermarketimizi yavaştan açalım arkadaşlar.
<laughs>
Start.
Herkes yerini biliyor.
Biliyor.
Abim %5 indirim abim. Hemen Halil
Çekiyorum.
Ablam buyur gel ablam.
ilgilen
Ablam buyur gel ablam. Gel ablam. Benim kasaya gel.
açış verdik. Ya Allah, bismillah.
Ben kasamdayım.
Ben nereye geçeceğim?
Uf.
Tamam.
Yan bakan market. Uf. Şu.
Kasayı alın hadi, ben kasadan çıktım.
Dadan dadan.
Ben bir sigara molasındayım şu an.
Tamam.
Lan dur, daha yeni başladık.
Hayır hayır Walter benim kasam ora. Ora benim kasam oldu.
Ablam %5 indirim diyorum.
Biz hep aynı senin aslında.
Alalım seni sağa.
Ben müşteri çekeceğim.
Yeni açtık diyorum ablam.
Yok ben kasacıyım.
Ben müşteri çekeceğim, müşteri.
<clears throat>
Siz müşteri
Abla,
Geldi geldi.
çekin, ben kasadayım.
abla para ver. Senin gömleğin niye yırtık?
Oğlum, müşteriye saygı saygı, müşteriye
Merhabalar. Buyurdan alayım hanımefendi. Buyurun.
Oğlum bu erkek lan.
saygı.
Gir içeri lan.
Nasıl erkek lan bu?
Gir ulan içeri.
Bu gay mi?
Oo.
Ablam buyur kasa bak bak bak. Açık kasa gel şuraya işte.
Oo.
Dur dur. Hanımefendi alışveriş yapıyor.
Bak diyor ki, aa dur lan, fiyatları girmedi. Fiyatları yaptınız mı?
Evet yaptım.
Yaptıydı en son Walter.
Yaptım ben.
Helal lan sana var ya. Abi ben bu ekibe güveniyorum işte. Ama diyor salt diyor pahalı diyor.
Patron ben bayağı şey sattım 32 dolar.
Yap yap, satış yap aslanım benim.
17 16.
Fiyatlar güzel.
He ben. Buyurun.
Fiyatlar güzel.
Bak görüyorsunuz mu? Tekte 32 dolar kazandırdım. Neyim ben ya? Piksel farkı.
Dükkan senin omuzunun üstünde.
50 dolar verme işte ya.
Ama bak şeyden bitiyor, dur. Malzeme almak gerekiyor.
Merhabalar.
Şundan verelim.
Hemen. Uf, benimki geldi.
Tuza pahalı diyor bu arada. Tuzu neden pahalı diyor ki?
Benimki geldi.
Ben ayarlayayım bir. Fiyat düşürün.
O tuzu biraz düşürmek lazım.
Ya sen kimsin? Benim kasama geliyorsun. Buradan sadece
Abi tuzun fiyatı 90 sente düşürdüm ben.
Tamam, eline sağlık.
Tamam. Güzel.
Mikrofon kapalıymış.
Abi,
Yarım saattir kendi kendime konuşuyormuşum burada.
bu tuvalet ne oğlum?
Walter bir şey söyleyeceğim.
Bu tuvalet ne ya?
Aynen.
O kasayı benim.
Sen karar ver hangisi senin kasan.
Abi süpermarkette tuvalet mi olur ya?
O öyle değil. Sen anlamadın.
Abim %5 indirim, gel gel gel. Abim gel, %5 indirim gel. Her şeyde %5. Gelsene lan, %5 indirim diyorum sana. Vızır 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 vızır. Abi ben var ya milyoner olacağız lan, bekleyin lan. Bizim mahallemizden de böyle insanlar çıkabilsin desinler bize.
Bizim mahallemizden de böyle insanlar çıkabileceğini göstereceksin, tamam mı aslan?
Lan bu bir tane ünlüye benziyor ha bu.
<laughs> Bakayım.
Bu bir tane...
Aa sen.
<laughs>
Ben bugün çok trollüm.
Şunları dizelim dayı.
Çok almışsın.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ha. Bunlar bitmek üzere zaten. Diz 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 diz.
Instagram za1dec.
Instagram za1dec.
Olsun da işte.
Çok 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 toksik bir insanım, kusura bakmayın.
Moruk kasa çalışıyor, kasa çalışıyor.
Dışarıda ha.
Çıkar mısınız kasamdan? Kasamdan çıkar mısınız? Yunus Bey.
Beyefendi ne vardı?
Yunus Bey.
Kasamdan çık.
<laughs> Kasamdan çek.
Hı hı.
Oo, nakit vermiş. Abi ben sana kaç para vereceğim abi? Abi ben sana niye...
Çıkıyor mu çıkmıyor mu abi?
Ne diyorsun lan sen?
Abi çıkıyor mu çıkmıyor mu? Son uyarım.
1.62 bekle dur.
Abi çıkıyor mu çıkmıyor mu?
60 61 62. Görüşürüz abim benim.
Abi çıkıyor mu çıkmıyor mu?
Hadi geç kasana, ben sana öğrettim.
Yunus Bey sizin için öyle bir şey yapacağım ki. Ben bakta kaldım ama. Bunu nasıl düzelteceğiz?
Dayı dur dur. Oğlum malzeme bulamıyorlar.
Tablet.
Malzeme I haven't the
Lan tabletten nasıl çıkacağız?
T top.
F'ye bas. F'ye bas.
Eyvallah. Bak burada müşteri birikti.
Ee,
Uf. Adam var ya bana bize şu an 35 dolar verdi.
Oğlum bizim niye paramız kalmıyor? Lan para gitmiş.
Ne aldınız ki? Ne aldınız?
Oğlum nasıl ya? Oğlum bin.
Ben bir şey almıyorum. Alan <laughs> düşünsün.
Oğlum lan benim say.
Abi malzeme bitiyor malzeme.
<laughs> Çekelim.
O yüzden.
Tamam bitti de ya. Hepsini almaz ki. Para bitti. Fazla alma. Tamam para bitti.
Ya kesin kesin biri bir şeyler aldı. Çaldınız mı lan? Kasadan mı çaldınız? Peki.
Ben para alarak gideceğim.
Ya Viksel cebine atıp duruyor parayı.
<laughs>
Bana da söyleme söyleme dedi de.
Ne sandın? Ne sandın?
Oğlum bir... Ne yapıyorsunuz iki kişi?
Neşeli.
Destek verdim abi. Niye kızıyorsun ki?
<laughs> Destek.
Destek. Destek gel.
Ya hadi yaparsın yaparsın.
Bir
Yaparsın.
Kanka su bulamıyorlar. Su su.
Abi rekor bende 31-31.
Su alalım.
Abi yeni şeyler açıldı. Yeni malzeme açıldı, alalım mı?
Abi para yok para.
Sakin ol. Olsun sakin. Alırız.
Para yok.
Bir şey söyleyeceğim. Bu kim? Za1dec. Abi burada çöp var. Buradakini niye atmıyor?
Ama oradaki 2 dolar veriyor. Maviye git 2 dolar kazandır bize. 3 dolar pardon, 3 dolar veriyor.
Ha, tamam. Süt aldım.
Oo süt. İçilir.
Fiyatı ne kadar yapacağız?
yeni yeni
Bir dakika. Fiyat ucuzdur.
Biraz daha artacaksın.
yeni Roma 5.
1 dolar satarız onu.
Ya iki katı fiyat var.
Yeni Roma 5.
Ablam
Yok.
Patron benim mola saatim geldi patron.
markette %5 indirim bak. Yeni açtık. Yan bakan market. Abicim yeni açtık %5 indirim.
Za1dec Bey.
Abicim tüm ürünlerde %5 indirim var.
Benim mola saatim.
Yan bakan markete gel. Ablacım. Geliyor mu gelmiyor mu?
Biz bugün zarardayız bu arada.
Dayı market kapatma zamanı gelmiş. Zararına satış.
Saat saat.
Bir çıkacak 5000 dolar zarardayız. O zararda o.
Aha.
Aynen.
Oo.
<laughs>
Dayı niye böyle oldu ya?
Kaçacağımız işe.
Elraen izlediğimde adamlar hep kardaydı.
Evet arkadaşlar, yayınımız buraya kadardı.
Niye böyle işte?
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Yeni bölümlere geçiyoruz.
<laughs>
<laughs> Milyoner olma yolunda biz <laughs> başaramadık. Neyse pes etmek yok. Ben sandviç satıyorum ekstra arkadaşlar.
Başaramadık abi.
Siz takılın orada. Gel ablam gel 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 gel. Sandviç var, hamburger var, ne var başka ne var?
Süt.
Evet arkadaşlar siz söyleyin, bu ekipten olur mu olmaz mı? <laughs> Bu çalışanlara bir ayar çekmemiz gerekiyor mu gerekmiyor mu?
Ben çok iyi.
Bunları şimdi zam mı yapmalı kovmalı mı?
Ben çok iyi oyuncuyum Za1dec Bey.